Hər kəsə salam. Mən Alin. Bu sizlərə bildikdə Roblox-da istəyən mə arqlıq aradaşlıq ata bilər. Yəni elə-belə adımı göstərirəm və indi elə-belə ormanda 99 gecəyə gedəcəyəm. Yəni az gün qalmışam, amma yəni istəsəniz oynaya bilərsiniz məndimlə. Yəni sizlə də birlikdə çox gün qala bilərik, çünki çəhinin hesabımda 556 gün kalmıştım ve o da silindi ne yazık ki ona göre indi arkadaşlar atabilirsiniz adımı azlarsan görürsünüz deyiqa adımı zaten görebilirsiniz aşıya arkadaşlar atak ve yani bu kadar yani indi Orman 99 gecede donsuz güncelleme yaptı Kireç ile bile oynayalım, onsuz məktəbə gedəcəyəm. Tağı gördü 81 gün qalmışam. Avatım, avatarım belə, məscəddən YouTube-lar hərbsi. Yallah gələm, xoşuluq keçinəcəyəm. Kim istəsə, yəni məndən qrup alıb, istəsələr 100 ruza verə bilərəm, bir xəcinə də də, bilə də bilmirəm. Yəni mən də belə YouTuber-lardan, belə Roblox oynayanlardan biri olmaq istəyirəm. Ama alabilirim. Ah! Şorba gelmişti içtim. Ne sonsuz bal kabakları var. Ben dostlar gelen gün zeleme çok geçekti. Her yerde bal kabağı var. Az olsanız o saat bal kabağı yiyin. Turşudan fərqi yoktu ama ben mal, mal kimi gedib turşunu içtim. Allah. Bir de ki dostlar bakın. Böyle torru olan Onlara ve belli torlu olanlara şey eləmeyin. Bunda hiç olmalı. Örümçekli ve belə ağac olanlarda nasıl olur? Yani bilen bilir, bilmeyenlere göre ettim. Gedek orada. Bakın bu çok uzun. Şimdi şan tapmalıyıq ve buraya koymalıyıq. Hayat gülünce çok güzel kapkara bulutlar. atıp atmalı. Qabaqda nə var? Bir dənə heyvan bəsləyin. Amma mən istəyirəm ki, alsa qurtu bəsləyim, o da çox çətindir. Mən elə bilmərəm, yəni əlin çirəm demək olar. Qurt çalma. Hətta iri tül dol. dol. Dostlar şu iç sandığımızı açıyor. E. Çok iyi. Çok iyi. aferin. Çok iyi. Mükemmel. <laughs> ben istedim Ramazanımız olsun. Ben bunlar bak, ben, bakın. Benim böyle yerlerden zeyrenci olunca girmiyorum. Bir de bunu azet seçim. Hayat gülünce çok güzel kapkara bulutları. Ah, ağacın oraya orayı bir gideri, para koymura, Amsterdam mı? Evet, Amsterdam. Şimdi bir daha. bak. Ne? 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 Her yerin Ne? Bir, bir Sandalyeleri yaptım. <laughs> Hayat gelince çok güzel. Mızrağım, kanı mızrağım. Hara düştü. Hara gitti ana mızrağım. mızrağım. bitti. Ben gözüm çordu. Allah benim gözüm çordu yoksa mızrağım bitti. Nasıl da? Bu oh, boyda mızrağ çıkmıştı. Bismillahirrahmanirrahim. Uşaq görüncə çox gözəl zatda deyilmiş. Mənim de öyrənirəmmiş. Belə şeyləri alacaq. Ay adamım. Bu yüzümüz ırıq çıkmış değil mi? Gözümden bal kabayı ye. Bu arada sıraya geldi

Mary çok severiz. Hayır hayır hayır. Bir yanlış şey de var. Sorulara biteriz. Level C, 5 2 yok. <laughs> Troll yaptık. Allah bu. Buraya gidek mi? Aa. Hoş da top. Allah her bir çinti var. Her yerde motor fecedim yok. Evet, bunun çok güzel senin çıktığın şeyin Senin etkilerin. Çocuk nerede? Çocuk, çocuk. Kurt görme beni lütfen. Kurt görme ben beni beni Orada Burada da bir şey varmış. Allah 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 Allah. Hayat bölünce çok kötü. Ee, ben de her defa YouTube şey, video, bir video atmayan da o saat de bana neyden çıkırlar ee. Asıl valla mı e, tamam. Aha mızrak. Mızrak çıktı mızrak. Uuu benzin. Tamam. İyiymiş. Nola olay bandaj çıksın. Please bandaj. Bandaj. Bandaj gerek bana. Hayat görünce çok güzel, kapkara bulutlar. Bu çok güzeldi. Bakın burada sandık var. Gülçümü. İyi balta çıksın lütfen. Please, please, please. İyi balta. Bu tip bir takım da yakışıdı. Bunlar ne Bu takım Hayat görünce çok güzel. Kara bulutları. Harda sen? Yirmi faiz zaret kam galip. Ben ben ele enemi giymemişim. Ama ben de zaraza. çok ama çok Anam gelmir daha doğrusu özüm gedirəm prost indi. Gece yaklaşıyor ere gece yaklaşıyor ola. La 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 la. la, la. Herkesin yüzünde bir türlü çıkıp de olmalı. Hayat görünce çok güzel. Bir tane yemek lazım. Ayda mi seç? Şimdi bu kravatları koyalım. Bir tane daha kelimeyi sileyim. Bir tane daha kelimeyi sileyim. Bir tane daha oldu. Oh my god de yiyeyim Hayat gelince çok yaşa <laughs> <laughs> Kanalıma abone ol, like atmayı unutmayın Roblox hesabımın yayın adını öğrendiniz, bildiniz, anladınız herhalde. halda. O hemen bu tabi girdim en Dostlar. Bir dakika. İşte o ses. Orada tepe. Gördüm. Kuşla Gözüm de yandı. Beni Bu niye ya? Çıkıyor, çıkıyor, bitse imkan verilmiş. Hayat gülünce çok güzel. Diyenler nasıl yaşıyor? Acaba çok merak ettim de oğlum nasıl oluyor? Allah'ım

saçım bir damcıdır Eve gitmeliyim sevgi ama hiç güzel değil. Ölecektim ule. Hayat gülünce yok kızar kara bulutları. Kıpatmalı. Arkadaşlar bunları da alıp gidelim şey birincisi burada zaten Allah'ım bir gidin ha <laughs> <laughs> pet pet trader trik mi dedi tamam teşekkür para verdi Bu. Ne trik çek de mi? Türk ne <laughs> Tamam da bu ne şimdi? Eve gitmeliyim. Ha çocuk. Çocuk, birinci çocuğu bulduk. Arkadaşlar biliyor musunuz bana <laughs> Street yazdı ve bana şey verdi, lazer bombasını verdi. Oğlum kaç saat kaç oldu? 12 daha var. Şunu da yiyek. Bir tane de lazım yemek. Nereden çıktın? Allah'ım ne mallığım tutup mənim. Ya şey arkadaşlar ben bunları öldürüp gelirim. Yani. Arkadaşlar öldük. Kendim kendimi öldürdüm çünkü artık okula gitme vakti. Hepiniz seviyorum güle güle.